Merhaba sevgili dostlar, kıymetli takipçilerimiz. Seçimin arefesinde sizlere hitap etme fırsatını yeniden bulduğumuz için her şeyden önce mübarek Ramazan vesilesiyle Allah'a hamdü senalar olsun. Yüce Türk milletim, yarın Allah nefes verirse hepimiz sandık başına gideceğiz. Sandığa gidemeyecek, hakka yürüyen insanımız da olacaktır mutlaka. Allah onlara şimdiden rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Hasta yataklarında yatan tüm hastalarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yüce Türk milletinin de akıl sağlığının yerinde olduğuna inanarak sağlıklı bir karar vereceğine inanıyorum. Çünkü başka bir çıkış yolumuz yok. Değerli dostlar, hafta içinde almış olduğum bir makalenin başlangıcı şöyleydi. Yerel yönetimler siyasetçiye bırakılamayacak kadar önemlidir. Evet, yarın sandık başına gideceksiniz ve kendinize bir belediye başkanı, bir meclis üyesi, bir de mahallenize muhtar seçeceksiniz. Bu seçimi yaparken tam beş yıl ya dizlerinizi döveceksiniz veyahut da yüzünüz gülecek. Ne iyi ettim de şu insanı kendime hizmet etmek için seçtim diyeceksiniz.
Yerel yönetimleri politik ayak oyunlarına kurban ederek herhangi bir siyasi partinin amigosu gibi onu destekleyerek oraya oy sakın vermeyin. Yani bir A takımı veya bir B takımı gibi değerlendirip oyunuzu kullanmayın. Son iki üç gündür tarafıma öyle şeyler geliyor ki, kimisi dini içerikli, benden başkasını seçersen kafir hükmüne sokuyor. Kafirlik çok hafif de öbürünü ben söyleyemiyorum şu anda. Müsait değilim yani. Kimisi de eğer bu ittifakı seçmezseniz deyip büyük bir uçurum gösteriyor. Yine o da dini içerikli. Arkadaşlar, hiçbir siyasi partinin dini yoktur. Bütün partiler dinsizdir. Hiçbir partinin imanı yoktur. Çünkü bir sosyal bir kurum. Kanunla statüsü belirlenmiş, çatısı çatılmış, şu şekilde faaliyet gösterirsin diyen bir yapı. Kanunla hareket ettirense bunun başında olan insanlar. Bir programları vardır. O programları çerçevesinde proje üretirler. Ürettikleri projelerle halka, millete, devlete hizmet ederler. Kişinin dini olur. Devletin dini olmaz. Devletin dini adalettir. Siyasi partilerin dini olmaz. Siyasi partilerin dini yapacak olduğu hizmetlerin hak ölçüsünde, adalet ölçüsünde, dürüstlük ölçüsünde, eşitlik ölçüsünde ölçülür.
Din noktasından yaklaşan arkadaşlar bu işte kaybeden insanlar olacaktır. Şimdi bu akşam ve cumartesi gün boyu şunu etrafınızda yapmanızı istirham edeceğim. Çünkü cumartesi günü sabah erkenden bu video yayınlanacak. Hangi arkadaş belediye başkanı seçilirse ilimize, ilçemize, beldemize güzel hizmetler yapar. Altyapı teşkilatlarını nasıl halleder? Nasıl bir iş sahası açar? Nasıl insanımızı daha rahat ve daha müreffeh bir hale getirir? Sosyal çalışmaları nasıl götürür? Kültürel çalışmalara nasıl bir etkisi olur? Sanata nasıl bir etkisi olur? Medeniyetimize nasıl bir hizmeti olur? Bunların tartışmasını, bunların değerlendirmesini yapın. Eğer ki bir siyasi partinin kimliği etrafında dönerseniz ya para, ya makam, ya iktidar, ya muhalefet veyahut da başka bir görüntü sizi sarhoş edebilir. Ve sonra keşke oy vermeseydim, ellerim kırılsaydı diye serzenişte bulunursunuz. Halbuki elin de kırılsa, kafan da kırılsa, ayakların da kırılsa, sen de bu kafa, sen de bu düşünce, bu anlayış olduğu müddetçe yine aynı hatayı yaparsın. Bütün ellerini kıralım, sandığa bir refakatçi nezdinde gidelim, sen yine gider o yanlışa meyledersin. Niçin? Çünkü düşünceyi ortadan kaldırıyorsunuz. Kim için söylüyorum bunu? Düşünmeden hareket edenlere. Şimdi hepinizi hem Allah'ın şehadetiyle hem toplumun şehadetiyle düşünmeye davet ediyorum. Şu siyasi partiye gidin, oy verin demiyorum. Size hizmet edecek, adil davranacak, dürüst davranacak, hastanızla, yolunuzda, elektriğinizde, suyunuzda, kanalizasyonunuzda, otobüsünüzde, çevrenizdeki efendim park ve bahçelerinizde, gece lambalarınızda, yani aklınıza gelen yerel yönetimlerdeki bütün hizmetlerle adil bir şekilde ilgilenecek, kendisine oy vermeyen insanların mahalline de hizmet götürecek İçinde sadece Allah korkusuyla birlikte millet korkusu olan, hesap korkusu olan, hesap vermekten asla çekinmeyen bir insanı desteklemenizi isterim. Bu kim olursa olsun. Evet, tahminleri yapacağız. Tahmin yapacağız. Ama tahminlerimiz ne olacak? E, kamuoyu yoklamalarına göre bizim e, kendi e, Can Medya ve Gündem iki M bir D'nin yapmış olduğu çalışmalarda elde ettiği sonuçlara göre yapacağız. Bunlar yani tamam biz yaptığımız için bize göre çok güvenilir de yani Türkiye'nin e, geneli hakkında verilecek olan bilgiler de bizi her zaman yanıltır. Fakat e, gerçeği de bir nebze yansıtır. Bizim asıl gayemiz insanların birlik ve beraberlik içerisinde yaşayabilmelerini sağlayacak insanların seçilmesi için insanları düşünceye davet etmek, problemleri başkan adaylarıyla, meclis adaylarıyla birlikte değerlendirip gerçekten hizmet edebilecek insanı seçmenizdir. Şimdi sizlere seçim günü asla sinirlenmemenizi, asla parti taassubuyla hareket etmemenizi, komşunuzla, arkadaşınızla, kardeşinizle, bir aile içerisinde anne, baba, çoluk, çocuk asla e, gerginleşmeden, çünkü bu siyasiler seçimi kazanırlar, sonra kavga ettiğimiz insanlarla biz beraber bu toplumun içerisinde yaşamak mecburiyetinde kalırız. Ve yaptığımız hatalardan utanırız, yerin dibine geçeriz ve kırdığımız kalpler maalesef hiçbir şekilde tamiri mümkün değildir. Evet, hayat devam ediyor. Devam eden hayatın içerisinde biz en sağlıklı kararı almamız gerekiyor. Bunun için eğer sözümüzün geçtiği birisi varsa onunla beraber durumun kritiğini yapalım. Artık partilerin propagandaları, adayların propagandaları, efendim beş yıllık hizmetin sonuçları gözümüzün içinde. Yani birinin bize akıl vermesine gerek yok. Yani ben şimdi şu anda pencereden dışarıya bakıyorum. beş sene önce, beş sene önce e, camdan dışarıya baktığım zaman gördüğüm manzarayla bugün görmüş olduğum manzaranın arasında ne değişiklik var? Kalkıp metrobüse bindiğim zaman, kalkıp tramvaya bindiğim zaman, kalkıp her bir yerden bir yere gitmek istediğim zaman kaç saatte, kaç dakikada, hangi konforla gideceğimi veyahut da evimde akan suyun hangi şartlarda aktığını, doğalgaz hizmetinin nasıl geldiğini, işte yolumun çamuru, asfaltımın efendim diğer e, bakımı falan filan hepsini gözden geçirip ya ben bu arkadaşı geçen dönem iki bin on dokuzda seçtim. Bu sefer seçmeli miyim? Kendisinden ne kadar şikayetçiyim? Bunu güzel, sağlıklı değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu değerlendirdikten sonra diyeceğiz ki evet, ben bu arkadaşı yine destekleyeyim veya desteklemeyeyim. Bu sefer falanca şahıs çok güzel konuşuyor ve çok da güzel ve sözünde de durur. Misal, tanıyorsan, tanımıyorsan yapacak bir şeyin yok. Bu şekilde bir değerlendirme ile e, sandığa gidip oyumuzu kullanalım. Huzur içerisinde, barış içerisinde, sevgiyle, kardeşlik ortamı içerisinde, güler yüzle oyumuzu kullanıp vatana, millete, devlete, hepimize hayırlı olmasını dilek ve temennilerimizi birbirimize sunarak, sandık heyetindeki arkadaşlara görevlerinde başarılar dileyerek, efendim e, siyasi partilerin zaten sandık başlarında yeteri miktarda görevlileri var. O arkadaşlar zaten oy pusulalarına, sandıklara sahip çıkacaklardır. Sizin de partide bir göreviniz şayet varsa onu sağlıklı bir şekilde yerine getirin. Oylarınıza sahip çıkın. Kavga, gürültü, yani hem emniyeti, devleti zora sokmayın hem de birbirinizi kırmayın şeklinde bir e, önerim olur. Şimdi gelelim Türkiye'nin can damarına. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Evet, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirler gerçekten Türkiye'nin hem seçmeninin genel görüntüsünü verme noktasında hem de bütün Türkiye'nin gerçek görüntüsünü bize yansıtmaktadır. Şimdi burada yapmış olduğumuz çalışmalarda gördüğümüz şey şudur.
Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbul'da yapmış olduğu çalışmalarda evvela belediye personelinin kendisinden çok memnun olduğunu gördüm. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde mesela hususi olarak aradığım arkadaşlardan almış olduğum e, cevaplar beni mutlu etti. iki bin on dokuz yılında Mart ve Haziran arası yapılan iki seçim arasında işe girenlerin haricinde hiç kimseyi işten çıkarmamış. Yani seçim yatırımı olarak işe alınan arkadaşların işine son vermiş. Bunun dışında belediyede bütün personel kendisinden çok memnun. Herkes işinde gücünde, herkes vatana, millete, devlete hizmet ediyor. Kimse e, belediye hizmetlerini görürken herhangi bir siyasi partinin militanı gibi sağda solda çalışmıyor. E, bunu bizzat A K P'li olduğunu bildiğim arkadaşlar söylüyor. Bunu bizzat başka siyasi partilerden olup da isimlerini zikretmek istemiyorum. Benim e, daha önceki belediye seçimlerinde, daha önceki yönetimlerde daha doğrusu, e, belediyenin personeli olarak siyasi partinin içerisinde, mensup oldukları siyasi partinin içerisinde e, çalıştırıldıklarını, e, çok bizar olduklarını, manen e, bir vicdan azabı çektiklerini ifade ettiler. Şimdi İstanbul'da gördüğümüz gerçek şu, e, siyasi ayak oyunlarıyla, yani Yeniden Refah Partisi, e, İyi Parti, DEM Parti böyle bir değişik kombinezon içerisinde e, Cumhur İttifakı seçim almak için zorluyor. Ve tabii ki yani bu oyunları yapmak durumunda. Çünkü İstanbul kendisi için çok önemli bir seçim bölgesi. Ama isterdik ki daha e, dürüst hareket edilsin, daha adil hareket edilsin. Fakat işte bugün medyada okuduğumuz kadarıyla Yeniden Refah Partisi insanların hassas olduğu konulara değinerek işte şu, şu, şu şartları yerine getirirseniz adayımızı çekeriz. Yani seçim manipülasyonu. Zaten Yeniden Refah Partisi'nin benim bir siyaset yorumcusu olarak kurulduğu günden beri müstakil bir siyasi parti olduğuna hiçbir şekilde inanmıyorum. Yöneticileriyle, e, genel başkanıyla birlikte Türk siyasi hayatında nevi şahsına münhasır, bir başkasının kumandasıyla yönetilen ve asla bağımsız hareket etme kabiliyeti olmayan bir siyasi parti. Ama e, dini terimler üzerinden seçmeni manipülasyon yaparak Mayıs seçimlerinde yaptığı gibi değişik filmlerin peşinde. Ben bir yorumcu olarak yani fazla Yeniden Refah Partisi hakkında konuşmak istemiyorum. Ama böyle beş altı tane siyasi parti Cumhur İttifakı'nın emrinde pervane dönüyorlar. Nasıl isterlerse sahneyi ona göre ayarlıyorlar. İşte konuşuyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar falan filan. Buna Destici falan da dahil. Halbuki bunların hiçbirine gerek yok. Sayın Devlet Bahçeli gibi mert ve delikanlı bir şekilde çıkarsın. Cumhur İttifakı'nı desteklersin. Anlatabildim mi? Eğer halk seni gerçekten seviyorsa gösterilen adayı da destekler. Ama başka bir takımdaymış gibi görünüp ayak oyunuyla seçmenin aklını çelmek hiç dürüst bir davranış değil. Ben şahsen ömrüm hayatım boyunca yani Türkiye'de hiçbir siyasi parti kalmasa Yeniden Refah Partisi'ne gidip selam bile vermem. Yani oy asla zaten. Mümkün değil. Yani bu kadar şeyim neden, şiddetim neden? Ya mert davran, mert mert. Sen bir siyasi partiysen, bunu İYİ Parti için de söylüyorum. Bunu Mustafa Destici için de söylüyorum. Mert davranın. Yani çıkın Devlet Bahçeli gibi. Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası senin elinde arkadaş. Biz sana muhtacız, ayrılma buradan. Bitti. Geçen hafta da bunu konuştuk biliyorsunuz. Dolayısıyla bu ayak oyunlarıyla İstanbul'da Ekrem İmamoğlu e, seçimi kaybedeceğini zannediyorlar. Fakat e, hiçbir şekilde seçimi kaybetmesi mümkün görünmüyor. Yani burada İstanbul'da ben parti ismi zikretmeden söylüyorum. Ee, Ekrem İmamoğlu ipi göğüsleyecek. Hem de çok büyük bir farkla. Öyle itiraz mitiraz etme şansları olmayacak. Ha diyelim ki itiraz ederlerse, Ankara'da bir arkadaş var, bir şeyler oldu yine. Bir şey oldu ama anlamadık derlerse o zaman inanın oy patlaması olur. Bu sefer iki milyondan aşağı oy farkı çıkmaz. Bu halkı kızdırmaya gelmez. Ankara'da da zaten Mansur Yavaş Bey'in ipi göğüslediği apaçık meydanda. Bile üzerinde bir hesap kitap yapmaya gerek yok. Eğer ki yani böyle büyük bir entrika çevirmezlerse Mansur Yavaş'ın elinden orayı da almak mümkün değil. Şimdi aslında bütün Türkiye çapında benim tek bir yorumum var. Büyük şehirlerin üçte ikiden fazlasını isim isim zikretmeyeceğim. Yani bunun Adana'sı, Bursa'sı, Gaziantep'i, ondan sonra Diyarbakır'ı, efendim Samsun'u, Trabzon'u, aslında bunların hepsi büyük bir şeyle birkaç tanesi hariç hepsi muhalefetin eline geçiyor. Eğer ayak oyunları olmazsa şayet. Çünkü millet artık illallah dedi. Emekli artık Cumhur İttifakı'nın bütün siyasi görüşlerini kafasından silmiş atmış. Kimle alacaklar? Ben onu bilmiyorum. Yani kısacası bütün bu hesapların, kitapların içerisinden ana muhalefet partisi büyük bir başarı elde edecek. Yani Trakya, Ege, Karadeniz, İç Anadolu bölgesi, e, Güney şu anda gördüğümüz büyük bir başarı elde edecekler. Zaten İstanbul'u alan Türkiye'yi kazanmış olduğu için hiç bir yorum yapmaya aslında gerek yok. İstanbul'u zaten alıyor. Şimdi tabii bu seçimin en önemli şeyi şu olacak. Şayet tahminlerimiz gibi çıkarsa, tabii ki yani Cumhur İttifakı büyük bir farkla bütün seçimleri de alabilir.
Ona bir şey diyemem. Gördüğümüzü, değerlendirmelerimizi baz alarak söylüyorum. Yani ben şu anda oturduğum ilçe A K, şeyim A K P'nin kalesi. Burada edindiğim intiba bile C H P'nin alacağı şeklinde. Bak adayı tanımıyorum. Aşağıya indiğim zaman şeyini görüyorum, resmini görüyorum. Genç bir delikanlı. Yani kırk küsur yaşlarında genç bir arkadaş. Ama burada esas olan şey şu. İnsanlar artık gidecekleri istikameti belirlemişler. yirmi iki senenin, yirmi üç senenin sonunda geldiğimiz nokta Kemal Kılıçdaroğlu'nun bırakıp gittiği C H P'nin başına geçen Sayın Özgür Özel Bey'in bu seçimden sonra bir başarıyla çıktığı takdirde liderlik vasfını da kazanmış olacak. Şimdi genel başkan yakıştıramıyor bazı insanlar kendisine liderliği ama seçimden başarıyla çıktığı takdirde Cumhuriyet Halk Partisi, tamam yani Ankara, İstanbul, İzmir e, genel şey, belediye başkanlarının bir başarısı olarak e, şey yapacak ama Türkiye genelinde Sayın Özgür Özel'in başarısı olacak. Peki sonuç ne olacak? Eğer ana muhalefet partisinin ve muhalefet partilerinin başarısıyla sonuçlanırsa erken seçim ufukta görünür. Şu anda Türkiye'nin üçte ikisini ana muhalefet partisi ve muhalefet partileri almış görünüyor. Yarın sabaha ne olur onu bilmiyorum. Ama bugünden değerlendirmemiz bu şekildedir. Biz yine konuşmamızı burada tamamlayıp fazla söze gerek duymadan şu başta söylediğimiz cümleyi tekrar edip sizleri iki meselede düşünceye davet ediyorum. Bir, size hizmet edecek olan belediye başkanlarını ve meclis üyelerini seçerken kriterlerinizi Cumartesi günü başınızı yastığa koyacağınız vakte kadar iyi düşünün. Başınızı yastığa koyduğunuz zaman sabahleyin tereddüt etmeden sandığa gidin, besmeleyi çekin, vatan için, millet için, devlet için, kendiniz için oyunuzu kullanın. Bu bir. Birinci mesele. İkinci mesele, yerel yönetimlerin siyasetçilere, politikacılara bırakılamayacak kadar önemli olduğunu düşünün. Bakın, yerel yönetimlerin siyasetçilere, politikacılara bırakılamayacak kadar önemli olduğunu düşünün, tefekkür edin, oyunuzun rengini o şekilde belirleyin. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sevgiyle bakanın gözü, gönlü aydın olsun. Seçim sabahı da ülkemin ufku açık olsun inşallah. Hayırlı günler, hayırlı seçimler.